Gel.
Yo.
Nazlanıyor. <laughs> Ondan kaynak.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel. Gel.
Böyle bir şey.
Tohumlamayı nasıl yaptırıyorsunuz?
Vallahi nor normalde veteriner getiriyoruz.
Veteriner mi geliyor yoksa?
Çünkü bizim köyde başka hani inekçilik yapan yok.
Hmm.
Bir kişi var. Onda da zaten hani tosun yok herhalde.
Arka ayağında falan sıkıntı var.
Yaptık iğnesini, ilacını, kremini hepsini yaptık da. İşte bekliyoruz şimdi. Burası kasap. Evde et mi kalmadı?
Ha bunlar şeye gidecek.
Hayır.
Ha ke- siz kesiyorsunuz.
Aynen, evde et mi kalmadı? Hemen tut birini yatır. <laughs> Kes.
Ha.
Yüz parçala, tamam.
Abo. Bunları zaten var ya dediğin gibi çıkarsan
Abi bunlar durduramaz.
baş edemezsin.
Bunu nasıl durdurursun biliyor musun?
Yok, bunlar hep yabani.
Yabanileşir. Vallahi billahi.
Bak, kuyruğu dikti.
Gel gel gel.
Oradan bir de arkasına bakıyor. Gelse saldırsa bana oradan destek gelir mi ki diye bakıyor. Çelimsiz olan dişi mi?
Erkek.
Hepsi mi erkek?
O çelimsiz olan beyaz bir hastalık geçirdi abi.
Gel.
Hı.
Gel bakayım. Gel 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 gel.
Ondan kaynak.
Gel. Gel. Hep yavruların arasında bir tane olur böyle zaten.
Bunlar da aynı böyleydi ama bunlar hastalık geçirince şey yapmadı, yönelmedi pek.
Hmm. O çok iyi.
O gelmeye bakın, uzakta uzakta duruyor gavur. Bilir iyi olduğunu. <laughs> Gel kütük bu. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Kütük gel buraya. Onun adı Kütük bu.
Ne yedirip içiriyorsun?
Abi arı sütü içerler. İnekten günlük bunların şeyini şunu doldurur. Arı sütü içerler.
Hmm. İshal yapmıyor mu?
Yapsa da atıyoruz zaten.
Hmm.
Sıkıntı yok.
Bunlar hangisinin şimdi?
Bunlar hangisini şurada yatıyorlar ama şimdi gösteririm ben sana şimdi. Gel oğlum buraya. Gel. Uzak uzak duruyor.
Bir tanesi çıkıp giriyor şuradan.
O biraz e, rahatsız işte, hastalık. O atlatamadı hastalığı.
Ha, bu onlarla mı? Bu da kardeş mi?
Eş eş aynı. Şeyini yaptık. İğnesini, ilacını hepsini yaptık ama atlatamadı hastalığı. Şu atlattı, o atlatamadı. Şunlar yakalanmadı zaten hiç.
Evet.
Şu dediğin gibi şu.
Onun maşallah var ya.
O çok güzel.
Aslında yapı olarak aynılar ama e, bu biraz zayıf kalmış.
Aynılar. O biraz daha kalıplı. Küçük. Bu da hayır.
Bu anneleri mi?
Bu bunların bir dönem önceki kardeşleri.
Ha, dişi.
Ablaları diyeyim yani, dişi bu. Çeken.
Niye küt kuyruk?
O hastalığı onun kuyruğunu kestik abi. Öleceğiydi.
Gel.
Küçük bak gel buraya oğlum.
Gel. Gel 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 gel. O yatanı mı boğmuşlar?
Aynen abi.
Hmm.
Gel oraya.
Aloş, gördün oğlum.
Elimizdeki kamerayı bir bok sanmasınlar.
Ona gitmişler. Şey, şimdi şu bağlı olan dişi anaları o. Hemen önündeki var ya, babaları da o.
Hmm.
Şuna baksana, mahvetmişler abi ya.
Arka ayağında falan sıkıntı var.
Yaptık iğnesini, ilacını, kremini hepsini yaptık da. İşte bekliyoruz şimdi.
Bir de çift tort var onda bak hele.
Hmm. Öyle. Bunda da vardı da işte biraz kalabalık gelmişler herhalde. İki ayaklı olunca işin rengi değişiyor abi.
Evet.
Aslında şikayet edeceğim bunları, araştıracaklar aslında da işte yapmıyoruz.
Uğraşmazlar ki ya.
Uğraşmazlar, doğru. Uğraşmazlar. Şimdi yaptık bak iğnesini, ağrı kesicisini, kremini falan sürdük hepsini. İnşallah şey yapar. Faydası olur.
Anneleri zincire bağlı olan, babaları o.
Aynen. Babalar da şu.
Anne niye bağlı?
Anne niye bağlı? Niye bağladılar bilmiyorum. Ama saldırıyor diye bağlamışlardır büyük ihtimalle.
Hmm.
Çünkü o saldırdı mıydı bunların hepsi hurra gidiyor abi.
Hepsi saldırıyor değil mi?
Ve de karşıdaki kim olursa olsun insan, hayvan önemli değil. Yani bir parçalamadan bırakmıyorlar. Biz görmediğimiz sürece. Ona ayı kulak diyoruz. O ayı kulak. Şu Ladin. Bu Aloş. Şunun bir adı yok. Arada gidiyor. Bunlar böyle abi.
Ve kuzulara bakalım.
Bakalım abi.
Diğerleri içeride mi hayvanlar? Şeyler yani köpekler.
Yok yok.
Torklara bir bak, bir bak.
Eh, onlar dur abi işte. Öbür köpeklerin de bunların hepsi. Kimisi gitti. Kimisini öldürdüler. Kimisini zehirlediler yani. Mahvettiler hayvanları. <coughs> Bizim asıl ana çardak burası. Kışın orada bakalım. Tamam gel abi şöyle. Uza dışarı çıksın daha iyi olur. İsmet sürer mi bu tarafa? Sürer mi?
Abo.
İsmet süresi bu
Bunları zaten var ya dediğin gibi çıkarsan
Abi bunlar durduramaz.
baş edemezsin.
Bunu, bunu nasıl durdurursun biliyor musun? Şey yanında. Annesi yanında giderse o zaman.
Annesinin yanında.
Tek başına öyle bunları çıkaracaksın.
Evet.
Çekim yaptıktan sonra sana şeyi de göstereyim. Büyük motoru da göstereyim. O da şurada içeride.
Tamam.
Bunlar abi şimdi
Aslında elli tane sayı şöyle çok şeymiş gibi geliyor ama gözüne görünmüyor.
gözüne gelmiyor değil mi? Gözüne gelmiyor. Şimdi şöyle e, bunlar e, burada anneler geldi mi annelerini seçeriz yanına, emdiririz.
Küçükler küçükler ya. Hı.
Akşam ya da sabah seçeriz. Yaban annesi bunlar olmadan gider.
Kendisi bulmuyor mu?
Şimdi koyunun hepsini salmıyoruz. Şimdi yoksa araması şey oluyor. Biz seçiyoruz. Koyun sabaha kadar yanında kalıyor annesiyle beraber. Ondan sonra giderken seçip gidiyoruz.
Hmm.
O denli şey yapıyoruz yani.
Burası kaç baş hayvan alıyor?
Şey mi?
Çardak.
Abi orada iki yüz hayvana rahat bakılıyor.
Hmm.
Burası biz aslında bu çadırı kurdurduğumuzda şey yoktu. Şu çardak yoktu. Burayı sonradan yaptırdık. O arka tarafa şey yaptırdık. E, samanlık yaptırdık. Şuraya yimdamı yaptırdık. Buraya da aslında bir uzunlamasına çardak yaptıracaktık. Hatta bak yan duvarını çektik.
Hmm.
Arka duvarını çektik. Sonradan sonra baktık hani çadırı daha yeni kurdurduk ya, bozmayalım dedik. Gittiği yere kadar gitsin. Onu bozacağımız zaman tekrar buradan duvarını çeker. Karşını kapatıveririz diyerekten onu bıraktık yani bu şekilde. Yoksa diğer türlü herhangi bir şey yok. Normal çadırdan daha iyi. Nasıl iyi?
Evet.
Şöyle abi, yazın aşırı derece sıcak oluyor içerisi. Ama kışın da aynı şekilde. Kışın üşüme şansı yok yani. Ha şurada üşür ama orada üşümez.
Beton soğuk mu tutuyor?
Beton soğuk oluyor abi. Koyun içinde çok olmadığı zaman ısıtamıyor kendini.
Hmm. O zaman tam tersi olması gerekmiyor mu? Kışın
Efendim? Yo yo. Gidin.
yazın şeyde olacak. Burada serin olması için.
Koyunu oraya alırız ya.
Hmm.
Koyun mesela geldiği zaman oraya açarız bazen. Bazen havluda yatır. Ha, çoğunluk olarak havluda yatır da. <coughs>
Bunlar merinos şimdi.
Abi karışık ya. Kırması da var. Merinosu da var. Bunlar böyle.
Aynı dönemin kuzuları.
Abi bunun içinde yani şimdi aralarında on beş gün olan da var, on gün olanı da var.
Ha, bunlar çok yeni.
Tabii tabii öyle değil, hayır. Şimdi mesela şu kuzuyla şu kuzu arasında belki on beş gün var doğumda.
Ha, anladım.
Ama kendileri şu an iki aylık, iki buçuk aylık.
Evet.
Şu arkadaki kara yüzlüğe var. Alay inek gibi aynı. Bunlar böyle abi. Şimdi üç dört tane de burada var.
Hmm. Bunlar neci?
Bunlar, burası kasap. Evde et mi kalmadı?
Ha, bunlar şeye gidecek.
Hayır.
Ha, ke- siz kesiyorsunuz.
Aynen, evde et mi kalmadı? Hemen tut birini yatır. <laughs> Kes.
Ha.
Yüz parçala, tamam. Dur ne yaparsın sen, çık dışarı. Çık çık çık. Bunlar böyle abi.
Gel.
Bunlar böyle.
Lamba bir tane mi?
Lamba şurada.
Şimdi bu çardak kullanılmıyor ya abi. Her tarafı kabardı bu çardak. Bu kışın geldi miydi burası ne olur ya? Abi. Gel abi. Bunları açıyorum abi. Burada böyle abi. Sulandı bu.
Bura daha ferah ama oraya göre.
Su oraya göre tabii. Çünkü orası hiç kullanılmıyor ya.
Evet.
Orada bir şeylik var.
Evet. Bir basıklık var.
Tozluk var. Aynen öyle. <laughs> Burası bunlar. Analar gelir akşam salar anaların yanına. Sabaha kadar beraber dururlar. Sabahleyin de seçeriz. Bir şey kadar bana katılmıyor olmuş. Bir de şu var abi.
Isırıyor mu bunlar?
Abi bu tersine gelsin ısıtır abi.
Değil mi?
Yarın ne?
Salık mı?
Salık salık.
He.
Burada, şurada sağarız. Şurada yer. Burada mazlum.
O zaman mazlum bir hayvan.
Öbür giden çok fenaydı. Satmışlar bak haberim bile yok.
Hmm.
O çok fenaydı. Şu oğlu falan var kaldı te şuraya götürdü ya. Bu güzel ama maşallah. Ne bak? Üç aylık gebe.
Bunun hiç şeyini düşünmediniz mi? Ticaret amaçlı.
Biz zaten büyükbaş yapıyorduk.
Hmm.
Bizde otuz kırk tane büyükbaş vardı. Baktık o zamanlar hani birkaç başımıza bir iş geldi. Zarara uğradı. Yani şöyle zarara uğradık. Hayvandan kaynaklı bir zarar uğradık. Yani maddi yönden değil. Hayvan e, ölenler oldu, şey yapanlar oldu. Biraz babam moral bozuldu. Sonra sattı işte. Şeye döndü. Küçük başa döndü. Küçük baş da vardı o zaman aslında da.
Hmm.
Azdı. Ağırlığı küçük başa verdi yani. Ağırlık normalde büyük baştı bizim.
Evet.
Ama öyle olunca şey yaptık. Ağırlığı küçük başa çevirdik.
Saçı falan var kafasında.
Tabii kaküllü. Ayda bir tıraşa gider. <laughs> Bu da böyle bir şey.
Tohumlamayı nasıl yaptırıyorsunuz?
Vallahi nor- normalde veteriner getiriyoruz.
Veteriner mi geliyor yoksa?
Çünkü bizim köyde başka hani inekçilik yapan yok.
Hmm.
Bir kişi var. Onda da zaten hani tosun yok herhalde. O yüzden veteriner getiririz. Veteriner aşağıdan ama bu zaten şey gelmiş. Karnı gebeli gelmiş. Gebe gelmiş yani.
Hmm.
Üç aylık gebeymiş. Ben de daha bugün öğrendim. <laughs>
Güzel.
Ama öyle yani güzel. O da böyle.
Şu eşeklere bakalım, şu eşeğe.
Biz gidiyoruz. Gülü gülü.
Abi bu, bu kadife. Ekmek elden su gölden yaşıyor.
Tam benim oğlanın hayalini kurduğu bir köy hayatı.
Bak bir de sana bir söyleyeyim mi? Bu şunun annesi. Şu şuradaki eşeğin annesi.
Hmm.
Anaç bu yani.
O daha büyük, daha iri.
Aynen. Ya kız bak. Gel.
Yo. <laughs>
Nazlanıyor. <laughs> Ama şapka alırsam koruma. <coughs> At da vardı bizim de. Ata da şu içeride küçük bir bölme var.
Hmm.
Aslında küçük dediğim ata göre çok güzel bir bölmeydi. Orada bakıyorduk.
Evet.
Bir de baktık abi ata sabah bir baktık at ölmüş. Boynu kırılmış. Bul, bulunduğu yerde boynu kırılmış hayvan. Bir de şeydi ya.
Atlayıp falan düştüyse kafasının üstüne.
Hmm, karında yavru vardı, tay vardı.
He.
Bu da böyle bir şey. Yazma. Bu geliyor mu? Gel. Şimdi yabanileşmiş bu.
Yo, bunlar hep yabani.
Vallahi billahi.
Gel. Gel.
Küçük. Ördün oğlum. Dedim babanı ördüm. Gel oğlum. Şu arsa bizim abi işte bak. Şu kulübenin oradan tut. Şu T. Şu evin arkası, evin içi dahil. Evin arkası şu karşı duvara kadar dayanıyor bizim arsa.
Hmm.
Şu arada niye gidebilmedik biz?
Şu rotatil mi?
Bu bizim lügatımızda kobra.
Kobra.
Yani kesek kırı. Nadasın üzerine bunu çekeriz.
En son bunu yapıyorsun.
Aynen nadasın üzerine en son bunu yaparız. Çoğunlukla da arkasına döner bağlarız abi. Hani bundan kaçan kesek dönerden kaçamıyor.
Hmm.
Kesek bağlarız arkasına. Bu denli bir şey var yani. <coughs> Şu sapanı kullanmıyor. Onunla bir işimiz yok.
Normalde neyi kullanıyorsun?
Şey mi?
Bunu?
Bunu şey e, çapa makinesi bu vazgeçilmez. Tapan dediğim şu.
Ha, aralar falan.
Şu küçük var ya.
Ha, o küçük olanı.
Aynı. O onu kullanmıyor.
Anladım.
Onun işi bitti. Bu yetmişe çapa makinesi. Yani damlamaya ekilen çekirdeklerin şey yapmadan önce, damlama serilmeden önce kullandığımız çapa makinesi bu.
Hmm. Evet.
yetmişe paltalı.
Evet.
Ondan sonra Şu motorun e, kepçeye taktığımız zaman arka ağırlık şeyi.
Bu patlatma herhalde.
Bu anız patlatan.
Ne işe yarıyor normalde?
Abi bunun aslında benim nezdimde e, çok bir şeyi yok. Farkı yok şeyde, pulluktan. Tam aksine pulluktan biraz daha kötü. Niye kötü? Pulluk alıyor, deviriyor. Bu aldığını geri yerine koyuyormuş gibi bir şey oluyor.
Ha,
Şimdi mesela birbirini hiç kaçırmıyor, görüyor musun?
tamam.
İkisi oradan, birisi oradan kabartıyor, birisi buradan kabartıyor. Yani ben pek şey yapmıyorum ama çekirdek yerlerine iyi oluyor.
Evet.
Güzel oluyor çekirdek yerlerine. Bu da kırk beşe çapa makinesi.
Normalde bunların hepsi kullanılıyor.
Aynı bunların hepsi aktif olarak kullanılır.
Evet.
İşte bunun şeyi bitti artık. Bunların sezonu, çapa makinelerinin sezonu bitti. Onları şeye kaldıracağız, içeriye kaldıracağız. Çapa makineleri sezonu.
Ha, normalde sürekli dışarıda durmuyor bunlar.
Hayır. Onların sezon bitti mi onları içeri yıkar, içeriye alırız. Bu şunu kullanırız ekseri olarak.
Bunu büyük traktörle çekiyorsun.
Aynen bu işte geçen bir şu aşağıda bir yer vardı. Az bir yer. Abi orayı nadası getirip tekrar buraya koydu. Bu başlayacak artık.
Evet.
Bunun sezonu açılıyor. Şunu pek kullanmıyoruz. O pek hoş bir şey değil yani. Nasıl hoş bir şey değil. Bunun kadar yatırmıyor.
Verimli değil yani.
Aynen öyle. Arası kısa, düz. Ama bu çok güzel.
Evet.
Şu saman üfürtme makinesi abi. Bunun iki tane de hortumu var.
Bir taraftan şeyi veriyorsun.
Hortum.
s- e, otu şuradan saman olarak çıkıyor.
Şuradan. Yok hayır öyle değil. Saman makinesi şu. Saman yapma makinesi sarı olan var ya. Saman yapma makinesi o.
He, tamam.
Şu bizim samanlık var ya.
Tamam.
Bunu e, tarladan yaptığımız samanı getirip nodanın hemen yanına yıkıyoruz. Bununla beraber içeriye atıyoruz. İki tane hortumu var bunun. iki metre buradan, beş metre buradan.
Hmm, anladım.
Buradan veriyoruz. Bu buradan içeriye üfürüyor. Üfürme makinesi.
Evet.
İki tane terliğimi kaptı bu sezon saman atarken.
Evet.
Acısını alacağım onu. Bu da şey abi. Damlama filtresi. Damlamanın içine şeyin gitmesini engelliyor. Ee, taşın gitmesini engelliyor. Deliklerin tıkanmaması için.
Hmm.
Taşın gitmesini engelliyor. Ama bunu kullanmıyoruz artık. Bayağıdır beri kullanılmıyor. Sadece duruyor yani. Hala.
Ama işte burada çürümeye terk edilene kadar.
Bir alıcısı çıkarsa satarız da yani. Öyle bir durum.
Evet.
Bu da saman makinesi abi.
Bu bayağı eski bir şey.
Ama yani öyle böyle değil.
İş görüyor.
Çok şey bir durum yani. Aşırı derecede iş yapar bir durumda yani.
Evet.
Hatta daha yakın kullandık. İşte bu sezon o samanın abimle beraber yaptık. Sana attıydım hala.
Hmm.
Normal işte. Şu da tapan. Yani aslında tapan değil de döner diye de geçiyor da. Tapan diye geç işte.
Ha, bunu şeyin arkasına takıyorsun. En son tarlayı.
Bunu takmıyoruz. Bunu takmıyoruz abi genelde. Şey takıyoruz. Lastik döner takıyoruz. Bu ne yapıyor biliyor musun? Bu toplayıp geliyor.
Hmm.
Bu aslında gazoz kapağı diye geçiyor bunun şeyi de. Dönerin adı gazoz kapağı. Şu dişlilerden dolayı gazoz kapağı diye geçiyor.
Hı hı.
Pek bir şeyini görmedim ben. Faydasını görmedim. Tam aksine toplayıp getiriyor, kabartıyor falan. Ama lastik dönerler var.
Evet. Evet.
Onlar daha bir bastırıp geliyor. İyice kırıyor. Ha bunun öyle çok bir şey yok, özelliği yok yani.
Şu şey işte helezon.
Helezonu biliyorum. O da ondan var bizde ama bu büyük bir şeymiş.
Bu on iki metre.
Evet, bu bayağı büyük bir şeymiş.
on iki metre. Bu
Bak kuyruğu dikti.
gel gel gel.
Oradan bir de arkasına bakıyor. Gelse saldırsa bana oradan destek gelir mi ki diye bakıyor. Ulan ne hayvanlar.
Ama şaplayı. Şaplayı.